Ih, neredeyim lan ben? Hmm, belki burada bir çıkış bulabilirim. Şey, ben ufaktan topuklayayım en iyisi.
Dur bakalım, daha yeni geldin. Hayırdır birader, her yerde beni arayıp durmuşsun.
Halide hatırını soracaktım.
Vallahi iyiyim, sağ ol. Her zamanki gibi safsın kardeşim. Çocukken de böyleydin.
Sen benim çocukluğumu nereden biliyorsun lan?
Sanırım artık her şeyi öğrenme vakti geldi. Ben aslında senin abinim Aron Fash.
A- ama madem benim abimsin, neden bana saldırdın?
İçimdeki şey beni kontrol ediyor. Kendimi durduramıyorum. Her gün kendimi durdurmayı denedim. Ama olmuyor.
Keşke baştan söyleseydin be abi, seni aramıza alırdık.
Yaptığım şeylere rağmen mi?
Tabii ki. Biz hep böyle öleceksek diziyi çabuk bitirelim arkadaş. Merak etme abi, seni o şeyden kurtaracağım.
Bunu sen istedin Aron Kill.
Belki de onları biz öldürmeyiz Elçi kız. Onları Squid Game'e göndereceğiz. Zaten Aaron Bot şimdi bizim tarafımızda. Merak etme.